Kulak burun boğaz uzmanı Tayfun Demirel hocamız bizimle birlikte. Hocam nasılsınız?
İyiyim, sağ ol Barış. Sen nasılsın?
Ben Tayfun abi demek istiyorum.
Tamam.
<laughs>
Ee, Ezgi merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Daha önce de konuk almıştık sizi Tayfun abi.
Evet.
Ee, bazı yarım kalmış merak edilen konular var. Ee, onunla ilgili bir giriş yapmak istiyorum. Ee, horlama. Ee, tabii ki e, çoğu kişinin e, müzdarip olduğu bir durum. Daha doğrusu e, kendisi müzdarip olmasa da eşinin müzdarip olduğu bir durum. E, bununla ilgili nedenleri, tedavi yöntemleri nelerdir? Birazcık giriş yapabilir miyiz?
Tabii. E, şimdi horlamayla ilgili şöyle bir bilgi vereyim. E, çocukluk çağlarından itibaren yetişkinler de dahil olmak üzere çoğu toplumun çoğu insanı e, bundan müzdarip. Özellikle dediğin gibi yanında yatanlar, çevresi, anne baba, eşi, sevgilisi veya arkadaşları bundan e, en çok şikayetçi olup hastaları bize yönlendiriyorlar. Fakat e, horlamanın sadece sosyal sıkıntı olmadığı, aynı zamanda ciddi sağlık problemlerine yol açabileceğini de bilmemiz gerekiyor ve bunu özellikle hastalarımıza da anlatmamız gerekiyor. E, en azından böyle bir giriş yapayım e, bu konuda.
Sanırım yaş grubuna göre de horlamanın nedenleri değişiyor, tedavileri değişiyor.
Evet. Şimdi çocukluk çağından başlayalım o zaman. Çocukluk çağında en sık gördüğümüz e, geniz eti büyüklüğü ve bademciklerin büyükle, büyüklüğünden dolayı solunum yolunun tıkanması, buna bağlı çocukların e, gece uyku sırasında tıkanma, horlama, ağzı açık uyuma, sesli uyuma gibi sıkıntıların olması. Anne babalar tabii bunu görünce e, bize önce çocuk doktorlarına götürüyorlar. Onlar bize yönlendiriyorlar. E, buradaki en önemli şey şu. Eğer çocuklarda horlama dışında uykuda tıkanma, apne, nefes durması var ise bu ilerleyen dönemde ciddi sağlık problemlerine yol açabiliyor. İlk etapta ağız ve diş yapısının bozukluğu, büyüme gelişme geriliği, iştah kaybı, boy uzamada yavaşlama gibi sıkıntılar. O yüzden gerçekten ciddiye alınıp tedavi edilmesi gereken durumlar.
Aslında çoğu e, problemin bir şekilde de göstergesi olmuş oluyor anladığım kadarıyla horlama.
Evet, e, tabii ki. E, şimdi yani çocuk horlasın, büyüyünce geçer. En sık duyduğumuz e, klişe laf. E, hafif horlamalar veya hafif tıkanıklıklar evet çok sıkıntı yaratmaz ama e, ciddi horlaması, ciddi tıkanıklığı veya uykuda nefes durması oluyorsa bir çocuğun bu e, sağ kalp büyümesinden tut da e, pulmoner hipertansiyondan tut da büyüme gelişme geriliği, ağız diş yapısı, çene yapısı bozukluklarından e, birçok sıkıntıya yol açabiliyor.
Peki tedavi seçenekleri nelerdir? Hani direkt cerrahi olması gereken hastalar mı var yoksa önlem alınabilir mi bununla ilgili? Yaş sınırı nedir? Ee, birazcık açabilir misiniz Tayfun abi?
Evet, tabii ki.
Şimdi e, önce burun tıkanıklığının sebeplerini öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için muayene ediyoruz çocukları. E, endoskopik yaptığımız muayene sonucunda bir, burun önünden başlarsak mesela ciddi bir kıkırdak eğriliği var mı? E, burun etlerinde alerjiye bağlı veya sinüzite bağlı bir büyüme, e, burun yolunu tıkama durumu var mı? Daha geride de geniz etinde büyüme var mı? Bunları değerlendirmek gerekiyor. Bir alt katmana indiğimiz zaman boğaz bölgesinde de e, ağız ve çene yapısına bakıyoruz. Kapanma kusuru var mı? Küçük mü çene? Arkaya doğru e, dar mı? Ve bademcikler en önemlisi. Çok büyük mü? Tıkıyor mu? Bunların hepsine baktık. Eğer çocukta yoğun bir alerji varsa, geniz eti bademcikleri çok büyük değilse iyi bir alerji tedavisiyle açıkçası e, bundan kurtulabiliyor. Hı hı. Veya çok sık enfeksiyon oluyordur. E, bunun medikal tedavisi yapılabilir. Sinüzit oluyordur. Bunun da tedavisi yapılabilir. Bunlar cerrahi olmayan hı hı. E, tedaviler. Fakat geniz eti ve bademcik dokuları artık e, pasajı tamamen tıkayacak hale geldilerse e, bunda cerrahi dışında ne yazık ki yapabileceğimiz başka bir şey kalmıyor. Hı hı. Tabii günümüzde e, eski yöntemler gibi işte e, soğuk bıçakla değil, daha çok halk arasında buharlaşma yöntemi denilen esasında plazma <clears throat> enerjisi kullanarak e, ürologlar bunu prostat ameliyatlarında falan çok kullanıyorlar.
Onu soracaktım tam.
E, bu dokuları buharlaştırarak e, daha az kanlı, daha az ağrılı ve daha hızlı bir cerrahiyle e, hava yolunu açabiliyoruz.
İyileşme süreci de sanırım bu tedavilerde daha kısa olmuş oluyor.
E, biraz daha evet, yani e, günler açısından e, bir üç dört gün daha hızlı iyileşiyor çocuklar e, bu ameliyatlar sonrası.
Erişkinlerde peki hocam horlamanın nedeni neler?
<laughs> Erişkinlerde e, şimdi kimse kabul etmese de bilinenin aksine kilo.
Evet.
En sık sebebi.
Yani e, evet, e, horlamanın bağımsız değişkeni kilo. E, anatomik yapıda bozukluk olabilir, e, kıkırdak eğriliği olabilir, burun etleri şiş olabilir, ağız çene yapısı bozuk olabilir, yine bademcikler çok iri olabilir ama e, beraberinde over, yani fazla kilosu varsa horlaması artar. Hı hı. Kilo aldıkça horlama artar, kilo verdikçe azalır. Bu kadın erkekte değişmez. Yani hep erkekler horlar diye bir e, şey var toplum arasında.
Sanırım biraz daha kilolu olduğumuz için belki
Genelde öyledir.
<laughs> Belki de ama kadınlar da az değil sayı.
de kiloya dikkat etmediğimiz için.
Ee, onlarda da horlama görebiliyoruz.
Ya da biz şikayet edemiyoruz muhtemelen horlamayı.
Bir de sanırım boyun uzunluğu da değil mi
<laughs>
Evet, boyun kısalığı, kısa kalın boyun.
etkili? Evet. Genelde erkeklerde biraz daha çok.
Ee, doğru, bizim ırkımız biraz daha öyle.
<laughs>
Dil kökünün çok büyük olması. Ee, tabii başka metabolik sıkıntılar da var. Mesela hipotiroidi dediğimiz tiroid bezinin az çalışması hı hı. ciddi ödem ve yağlanmayı arttırıyor. Ee, kullanılan ilaçlar, alkol kullanımı hı hı. özellikle, e, uyku ilaçları, bunlar e, horlamayı arttırıyor.
Sigara.
Sigara şöyle dolaylı yoldan burun tıkanıklığını arttırdığı için e, evet, o da bir e, etkisi var.
Peki
Ben bir de bir şey özellikle burada söylemek istiyorum. Şimdi horlama genelde sosyal bir sorun olarak görülüyor. Ya ne olsun horlar. Ama bu horlayan hastaların çok büyük kısmı hayatlarının belli evresinde uyku apne sendromuna hı hı. dönüşüyorlar.
onu nasıl tespit edebiliriz? Çok da kolay tespiti olmayan bir şey sanırım. Bir başkasının e, belki de e, tanıklığı olması gerekiyor.
Evet. Tanıklı. Doğru.
Nedir? Nasıl şikayetle geliyorlar hocam?
Ee, şöyle, insanların çevresi, yani beraber yaşayan veya beraber uyuyan insanlar şöyle diyor. Gece boğuluyor gibi oluyor. Hı. Garip garip sesler çıkarıyor. Nefesi duruyor, tıkanıyor.
Aniden uyanıyor.
Sonra birdenbire canhıraş bir şekilde derin bir nefes alarak devam ediyor. Bu tanıklı apne görüntüsü. Onun dışında kişinin kendi yaşadıkları da var. Mesela çoğu insan şunu bilmiyor. Hep çok yoğun çalışıyorum diye ama alakası yok. Sabah yorgun bitkin kalkma, uykudan verim alamama, e, uyku süresinin yetmemesi. Yani sekiz saat uyuyor, adam uykusunu dinç bir şekilde uyanamıyor, alamıyor. Daha çok uyumak istiyor.
Sanırım o tam derin uyku evresine de giremiyor bir yandan.
Bravo. R E M uykuları çok kısa oluyor. Hep yüzeyel uykuda kalıyor. Ee, buna bağlı gündüz uyuklama, kitap okurken uykunun gelmesi, akşam yemekten sonra uyuklama ihtiyacı, araba kullanırken uykunun gelmesi, engel olamama uyku atakları gibi e, problemler.
Çok sıkıntı.
Bunlar da kendi yaşadıkları hastaların. Ee, özellikle uyku apne ağır şiddette devam ediyorsa metabolik bozukluklar, hipertansiyon, insülin direnci, şeker hastalığı, damar bozuklukları ve çok kritik bilgi, hastalar hep bunu söylüyorum biraz da korkutmak için. Ee, ağır uyku apne sendromlu hastaların yapılan çalışmalarda gösterilmiş ki ortalama yaşam ömürleri on yılla on beş yıl kısalıyor.
Tam onu diyecektim.
Hı hı. Peki bunun cerrahi olarak hani e, yapılabilecek bir şey var mı uyku apnesi olan kişilerde?
Yani şaşırmamak.
Evet, yani bunu da kısaca tarihçesini bahsedeyim. İlk doksanların sonunda uyku apne tedavileri, horlama cerrahileri çok popülerdi. Biz de e, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde o dönemler Türkiye'de en çok uygulanan yerlerden biriydi ve çok sayıda ameliyatlar yaptık. Fakat günümüzde cerrahi seçenekler giderek kısıtlandı. Hı hı. Ee, burada kritik yer burun. Öncelikle burun nefesinin çok iyi olması lazım. Yani hasta burnundan rahat nefes alabilmesi lazım. O yüzden burunda anatomik bir bozukluğu varsa mutlaka ameliyat öneriyoruz. Birincisi bu. Boğaza gelecek olursak geçmişte çok fazla küçük dil kesilmesi, damağın kesilmesi gibi ameliyatlar çok fazla yapılıyor ama günümüzde bunlar gerçekten kısıtlandı. Çok sınırlı sayıda hastada gerçekten bademcikler çok iriyse ve boğazı kapatıyorsa onlara ameliyat öneriyoruz. Onun dışında burun ameliyatından sonra kilo verme ve gerekiyorsa veremiyorsa da maske tedavisi, C PAP halk arasında Hı. maske deniyor. Bu e, devamlı pozitif hava basıncı veren ve burnumuzdan veya ağzımızdan havayı basarak akciğerlere yeterli oksijenin gitmesini sağlayan bir cihaz. Hı hı. Gece uyurken hasta takıyor bunu. E, tabii bunu kullandığı vakit oksijensiz kalmıyor gece ve uyku apnesi ortadan kalkıyor. Ama bıraktığı zaman yine geri geliyor. O yüzden maskeden kurtulmanın da en önemli yolu yine kilo verme.
En son oraya.
Yani çoğu hastalarımda aslında duyuyorum. E, septum eğriliği dediğimiz septoplasti ameliyatı olan hastaların çoğu e, aslında bazen de e, çözüm olamadığını söylüyor.
Evet.
Yani septoplasti oldum, eğrilik düzeltildi ama hala benim şikayetlerim devam ediyor diyor.
Doğru.
Sanırım burada birazcık da e, kilonun etkisi ortaya çıkmış oluyor.
Şimdi e, orada çok önemli. Ben hastalara, kulak burun boğazcı olarak hastalar bize geldiğinde işte burnum tıkalı, horluyorum, horlamam geçer mi? İlk sordukları soru bu. Hayır.
Evet.
Yani burun <laughs> ameliyatı olmak tek başına horlamayı geçirmez. Horlamanın azaldığı hasta grubu yüzde altmış yetmiş. Onun dışında boğaz yapısı nasıl? Dediğin gibi kısa kalın, boyunlu mu, kilolu mu?
Kilo olması.
Yani şimdi hasta e, body mass indeksi otuz beş gibi bir şey geliyor. Sadece burun ameliyatı olarak bütün dertlerinin biteceğini düşünüyor ama değil. O yüzden zor olan kilo vermek.
Biraz da hareketli olmak da gerekiyor. Hani kiloyu vermek yanında hareketli olup spor yapmak da sanırım şeyi etkileyecek.
Tabii. Hayat tarzını biraz
Evet.
Evet.
değiştirmek gerekiyor bununla ilgili.
Ya aslında hepsi birbirine bağlantılı.
Evet, evet.
Yani ne, iyi nefes alamıyor, iyi uyuyamıyor, iyi uyuyamıyor, iyi ayık kalamıyor.
Aynen.
Yaşam kalitesi düşüyor.
Çok düşüyor.
Evet.
Ve e, verimliliği gerçekten azalıyor. Özellikle çocukluk çağlarında ciddi tonsiller hipertrofisi olan çocuklar okul başarısı düşüyor.
Hı hı. Yüz tipi de değişiyor aslında.
Bu da gördüğümüz bir şey.
Yüz gelişimi de değişiyor.
Yüz tipi, evet, adenoid face dediğimiz böyle uzun ince bir yüze sahip oluyor. Göz altları çukur oluyor, ağızları hafif açık oluyor.
Hı hı.
E, maksillalar, elmacık kemikleri geride, o, o, orta yüz gelişimi bozuluyor.
Orta yüz gelişimi çok geride olmuş oluyor.
Yani ilerleyen yaşlarda estetiksel anlamda da e, bunun e, negatif etkisi var.
Şeyi merak ediyorum Tayfun abi. Şimdi biz estetik ameliyatları biliyorsunuz on sekiz yaş sınırımız var ama evet.
Evet.
Yani çok ciddi bir septum eğriliği olan e, küçük bir kız altı yedi yaşında nefes alamıyorsa onlarda da septoplasti ameliyatı yapılabilir mi? Çünkü orta yüz gelişimini de biraz etkilediği için o cerrahiler
Evet. Çok güzel bir yere parmak bastın. Şimdi çocukluk çağı septoplasti, yani bu orta bölme kıkırdak ameliyatları yapan ekoller var dünyada, Türkiye'de de var. Ama bunu gerçekten kısıtlı bir e, miktarda yapabiliyoruz. Sebebi şu, e, kıkırdağın büyüme plakları var. E, biz büyüdükçe burnumuz da büyüyor, kıkırdak da büyüyor, yüzümüz de büyüyor. Fakat buraya çok geniş bir cerrahi yaptığınız zaman bu büyümeyi durdurabilirsiniz veya bozabilirsiniz. E, bu da ilerleyen zamanlarda daha kötü bir fonksiyonel bozukluk veya görüntüsel bozukluk yaratabilir. Burada tabii çok özenle seçerek e, vaka, çocukluk, çok küçük yaşlardan bahsediyorum. Ama normal standart bir deviyasyon ameliyatı on dört on beş yaşından sonra yapılabilir. Hı hı. Burada tabii ki estetiksel anlamda ben de o yaşlarda yapmıyorum. E, çocuğun çünkü yüz gelişimi tamamlanmıyor, ruhsal gelişimi tamam, yani o kadar küçük bir çocuğa burun estetiği yapılmaz. Hı hı. Ama travmatik vakalarda ne bileyim bir kaza geçirmiştir, burnu kırılmıştır, ona bağlı kıkırdak kırılmıştır. Tabii ki yapılabilir.
yapma,
<clears throat> Ama septoplasti ameliyatı on dört on beş yaşlarında yapılabiliyor.
yapılabiliyor. Sormak istediğin, aklında takılan.
Ee, yani Benim aklıma gelenler bunlar.
Anladığım kadarıyla kilomuza dikkat edeceğiz. En öncelikle yaşam tarzımızı değiştireceğiz.
Evet. Evet.
Daha sonra e, ciddi anlamda burunda bir eğriliğimiz varsa onun öncelikle e, tedavisini olacağız. Bu küçük yaşlarla da yapılabiliyor eğer çok etkiliyorsa dediniz.
Doğru.
Onları çözümledikten sonra da artık e, yapılabilecek çok da bir şey kalmıyor.
Diyecek bir şey, şey yok. Ya valla kilo vermek çok önemli. Ben kendimden anlatayım. Yani iki bin on sekiz yılında bayağı bir kilo almıştım.
Evet, sizi ilk tanıdığımda bayağı kiloluydunuz.
Yani evet, böyle yüze yaklaşmıştım yani. Bir sabah uyanamadım, ameliyatı kaçırdım yani, öyle diyeyim. <laughs> Sonra o gün karar verdim ve bir yirmi dört yirmi beş kilo verdikten sonra, çünkü benim yani kendi anatomimi biliyorum. Septum deviyasyonum yok, konkalarımda bir sıkıntı yok, bademciklerim yok gibi küçük. Hani normalde horlamamam lazım ama o kadar ciddi kilodan sonra uyku apneye bile girmiştik. E, ve e, kilo verince hepsi düzeldi. O yüzden hani e, kilolu insanlar e, hayatlarını daha rahat ve huzurlu ve daha uzun yaşamak istiyorlarsa kilo vermeye çalışsınlar.
E, Tayfun abi, mesela uyku apnesini biliyoruz ama hani bunun e, tanısı bir tanıdığı görmüş oluyor ama tam teşhisini koyabilmek için yapılması gereken testler var mı?
Var. Şimdi e, uyku laboratuvarları var. E, hastalarımızı...
Ya <laughs> anlamadım ki.
<laughs> Uyku apnesi.
İyi ki doğdun.
<laughs>
<laughs>
Aa!
Ekibin hediyesi abi. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Mutlu yıllar.
Üflüyorum. Sağ olun.
Dilek tutun.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Tayfun.
Nice yıllar abi.
İyi ki doğdunuz.
Ya sağ olasın, var olasın.
Vallahi.
Sürpriz oldu mu? <laughs> Ezgi'cim.
Mutlu yıllara.
Enes çok güzel ayarladı vallahi, sağ olsun.
Sağ olasın.
<laughs> Organize etti her
Aynen.
Aa,
şeyi.
Evet.
teşekkür ederim Enes.
<laughs>
<laughs> Sağ olun, var olun.
İyi ki doğdunuz.
Ee, çok teşekkür ederim. Gerçekten bir tekrar davetiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ekibimizin organizasyonu nice yıllara
Sağ
Evet.
diliyoruz.
olsunlar, sağ olsunlar.
Nice yıllara.
Görüşmek üzere.
<laughs> Sağlıkla.
Sağ olun.